Sevgili dostlar, Doğadaki Parpalya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burayı yığıyoruz şu anda. Ve kar mağarası yapacağız kadim dostumla beraber.
Ne yapıyoruz bugün?
Bir yaklaşık 15-20 dakikadır buraya atıyoruz karları. Biraz da çatıdan da akmış. Hafif bir topluluk oluşmuş zaten.
İşimizi biraz kolaylaştırdı.
İşimiz biraz kolaylaşmış. Şimdi burayı açıp sonra buna bir içini böyle oyacağız ve iglo yapacağız arkadaşlar. İglo. Yani kar mağarası. Kar mağarasının doğadaki hayatta kalmayla alakalı önemini içinden size aktaracağız. İçine gireceğiz, aktaracağız.
Şimdi ben de bir iki dakika böyle atalım. Burayı hızlandırırsın videoda, tamam mı?
Evet, kadim dostum şeyi açıyor.
Bir kanal yuva yapalım mı?
Şu anda neyini açıyorsun?
Şöyle iyi mi böyle?
Evet, öyle kapısını açacağız.
Kapısını değil mi?
Arkadaşlar şöyle böyle kapısını yapacağız. Şöyle buradan şöyle işaretlenen bölgeden kapısını yapacağız.
Yeter mi?
Kadim dostum kolay gelsin.
Eyvallah kadim dostum. Geldin mi?
Geldik.
Evimize hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
<laughs>
Geliyorum içeriye.
Gel gel.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kar mağarasının içindeyiz.
Evet.
Yaklaşık 2 saate yakın sürdü.
Sürdü bayağı.
Bayağı uğraştık. Karda biraz hafif buz tuttuğu için, hafif buzlandığı için işimiz daha kolaylaştı. Yani toz kar şeklinde değil.
Aynen.
Bayağı buraya bir karı yığdık. Sonra içini açtık böyle. Buradaki amacımız doğada hayatta kalma tekniklerinden biri olan kar mağarasının önemini sizlere aktarmak istiyoruz.
Nedir kar mağarası, anlat bakalım.
Kar mağarası şöyle: eğer doğada bir barınağınız yoksa ve gece dışarıda kalmak zorunda kalacaksanız ve soğuktan donma, hipotermi riski yaşıyorsanız, yaşayacaksanız, eğer enerjiniz de varsa, yani bunu yapmaya enerjiniz ve el aletiniz varsa, örneğin bir küreğiniz varsa, Doğada bu şekilde kar mağarası yaparak hayatta kalabilirsiniz.
Onun için
Dışarısı eksi 20 derece bile olsa bu kar mağarasının içi 0 derecenin altına düşmeyecektir arkadaşlar. Bu da çok önemli bir husus. Düşünsene dışarıda
Yani bunun içinde olduğumuzda sıfırın altına düşmüyor.
düşmüyor, aynen.
Koruyor kendi şeyini.
Koruyor. Sen eğer ıslak, yani kendini ıslatmayacak pozisyondaysan bunun içinde, mesela diyelim yattın, eşyaların da o şekilde ıslanmamaya özellikleri varsa bunun içinde hayatta kalıyorsun kanki.
Bunu bir deneyimleyelim bir seferde.
Denemli ama işte bize o ekipman lazım.
Bugün değil de bir dahaki kışta deneyelim.
Bir dahaki kış bunu deneyimleyeceğiz.
Kamp yapalım.
Deneyimleyeceğiz.
Evet.
<laughs> Bunun adı iglo. İglo da diyorlar buna. Tabii kapıyı kapatıyorsunuz. Sadece bir hava deliği olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu üstten falan açıyoruz herhalde, değil mi?
Bir yerden hava deliği açman lazım yani hava alman için. Bu da böyle bir şey. Gerçekten biraz uğraştırıcı. Dediğim gibi enerjiniz varsa bunu yapabilirsiniz zaten. Nasıl hissediyorsun Kadir içinde?
Güzel. Yani mısır ekmeği ve lahanayı yediğimiz için fazla yorulmadık.
<laughs> Biz mısır ekmeğini severik.
<laughs> Güçlü hissettik bugün kendimizi. Aha.
Lahana severik. Muhlama severik.
Hep seviyorsun onu ha.
<laughs> Hep seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Koluva severik. Başka ne severik?
Evet.
Hamdus para severik.
Hamsi koli.
Hamsi koli severik.
<laughs> Evet. Öyle işte.
Ben şimdi hayatımda hiç Laz böreği yemedim, tamam mı? Bir gün iş yerinde Laz böreği çıktı arkadaşlar.
Tamam.
Laz böreği, ben de şimdi sanıyorum ki yani Laz börek daha börek.
Tatlıymış meğerse.
Meğerse tatlıymış. Ulan bir aldım onu. Yiyorum. Bu ne diyor?
Laz böreği.
<laughs> Yiyemedim onu. Hoşuma da gitmedi ha.
Böyle börek mi olur ha? <laughs>
Dedim biz nasıl Lazik? O zaman biz Laz değilik. Bu börek değil.
Ha. <laughs> Ha.
<laughs> Kadim dostum.
Lanet o.
No!
Evet.
Ne yapıyorsun Nacak'la?
Nazak'tan kral dairesini yapıyoruz kadim dostum. Şimdi son rötuşlar. Köşe bentleri falan filan.
Evet. Evet. İglo.
Bayağı güzel oldu ama.
Güzel oldu ya. Uğraştık ama değdi yani.
Çocukları getir burada oynasınlar.
Değdi yani.
İpek, Alperen.
O İpek bunun içine çıkmaz. <laughs> İyi hadi çıkalım dışarı.
İyi hadi de.
Tamam. Evet arkadaşlar. Biz bir dışarı çıkalım. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Aynen.
Buradaki amacımız size doğada hayatta kalma tekniklerinden biri olan kar mağarasının önemini elimizden geldiğince size aktarmaktı.
Evet.
Umarım kimsenin ihtiyacı olmaz. Umarım herkes bu şekilde keyfi olarak bunu yapar.
Ya.
Hoşça kalın, doğada kalın. Kendinize iyi bakın.